Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te yazının bir şekle göre hareket ettirmesini öğreneceğiz ve onunla beraber farklı efektler vererek güzel motion grafikler yapmaya çalışacağız. Her şeyden önce Composition içinde bir yazı yazmam gerekiyor. Yazdıktan sonra bildiğiniz üzere burada bir katman oluşturdu ve bunun üzerine gelirsem Transform ve Text vardı. Transform'u öğrenmiştik zaten daha önce. Bunun boyutunu falan da ayarlamak için burayı tercih edin demiştik. Transform kısmından yapmayı tercih ederseniz birazcık sıkıntı yapabilir sonra animasyonda. O yüzden buradan yapın. Harflerin arasındaki mesafeyi de değiştirebilirsiniz buradan böylece bu şekilde veya stroke da verebilirsiniz. Ama burada gelelim bu text kısmına. Bunu açarsak burada Path Options diye bir şey var. Şunu açarsak Path yazıyor ve menü gibi bir şey var. Bunu açarsak içinde bir şey yok. Bununla ne yapabiliriz? Gelip burada bir maske oluşturmamız lazım. Maskeyi nasıl oluşturuyorduk? Katmanımızı seçmemiz lazım. Gidip dışarısına tıklarsak Shape Layer oluşturuyor gördüğünüz gibi. O yüzden katmanınızı seçin. Ondan sonra şöyle bir maske çizin mesela. Sonra hatırlıyorsunuz add olsa maskenin içindekini gösteriyordu. Subtract olsa tam tersini yapıyordu bu şekilde. Ama benim şu an bununla bir işim yok. Şu an path kısmı vardı. Bunu açarsam mask 1 diye bir şey geldi. Demin yoktu. Mask 1'i seçersem bakın ne yaptı? Geldi bunun üstüne koydu yazıyı. Ben bunu birazcık küçülteyim daha iyi gözüksün. Karakter sayfasından. Eğer bu sayfayı bulamazsanız Windows sayfasından açabilirsiniz karakter sayfasını. Şimdi bakarsanız bunu ekledikten sonra birkaç şey değişti burada. Öncelikle bu mask 1 olduktan sonra 4-5 tane ayar geldi buraya ve maskemin ayarını otomatikten none yapmış. Önceden etti. Geldi none yaptı kendi otomatik olarak. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bu birincisi hareketin tam tersini yapıyor. Gördüğünüz gibi bunu üste getirdi ve aynasını yaptı. Bu son iki tanesi hareketin başını ve sonunu ayarlıyor ama şu anda sadece first margin'i kullanabilirsiniz. Çünkü diğeri şu anda çalışmaz. Bu efektle çalışıyor. Onu göstereceğim. Ama şimdilik bunu görelim. Mesela şöyle bir animasyon verelim de öyle anlatalım. Şunu 0 yaptım. Bunu da gelip bir keyframe verdim ve 6. saniyeye gelerek şunu 3000 verelim ki daha çok dönsün. Bakın şöyle bir animasyon yapmış olduk gördüğünüz gibi. Peki bu seçeneği açarsak nasıl oluyor? Ya da açıkmış zaten. Kapattım onu. Bakın şu şekilde hareket ediyor harfler. Az önce başka bir şekilde hareket ediyordu. Bakın açarsam şu dönüşler de daha iyi belli oluyor. Şu açık hali, bu da kapalı hali. İşte sizin amacınıza bakar. Sonra şöyle bir şeyimiz de var. Force Alignment diye. Onu açarsanız zaten bambaşka bir şey. Gördüğünüz gibi bu şekilde o da çeviriyor şunları. Yine bunu açarsanız mesela bu şekilde çeviriyor. Şu ikinciyi açarsanız. Bunu kapatalım şimdilik. Ayar verebiliriz son noktaya. Son noktamız E ve şu anda bunu hareket ettirince o da hareket ediyor. Bu da baştaki noktamız. Gördüğünüz gibi CTRL Z yaptım. Buradaki şeyimiz gitsin diye. Şu an böyle bir hareket yaptık. Bunu birazcık daha hızlı bir hareket yapalım. Şimdi ben bunu yaptım ya. Gelip şunu kopyalayabilirim. Sonra buraya gelip yapıştır dedim ve Keyframe Assistant'e geldim. Time Reverse Keyframes desem mesela. Bakın ne yaptı?
Şöyle bir şey yaptım. Gidiş dönüş sağladım. Bu şekilde bir şey de yapabilirsiniz. Maskeniz böyle olması gerekmiyor. Ben şu mask 1'i sileyim mesela. Başka bir maske yapalım. Şu şekillerle çizmeniz gerekmiyor. Gelip katmanınızı seçin. Sonra şöyle bir şey çizin işte kafanıza göre nasıl isterseniz. Ya da şöyle eğri yapın, yuvarlak yapın. Kafanıza göre şeklinizi çizin. Çizdikten sonra gelip path kısmından maskınızı seçin. Seçtikten sonra bu zaten hareket edecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu ayarları da öğrendik. Bu tam tersini yapıyordu. Bu da harflerin hareket etmesini işte ayarlıyordu. Bu şekilde hareket ediyor şu an. Bir keyframe verelim yine. Bakın bu şekilde hareket ediyor. Bunu açtık. Bu şekilde hareket etti. Şu anda sadece alıştırma yapıyoruz. O daha iyi öğrenmek için. Bunu zaten kendi başınıza yapsanız daha iyi olur. Sonra şöyle bir şey de var. Mesela bunu tasarlarken gelip şu yazınızı seçin. Seçtikten sonra şu T işaretine basın burada aracımıza. Gelip mesela şu Y harfini seçin tek başına. Bu renge gelin. Bunu kırmızı yapın. Sonra gelip U'yu mesela yeşil yapın. Şöyle bir özellik de var. Buradan keyframe veremiyorsunuz ama şöyle özelliklerimiz bulunuyor. Bunu niye yapmadı? Şimdi yaptı. Gördüğünüz gibi renkleri değiştirebilirsiniz böyle. Veya tek başına bir harfin mesela boyutunu değiştirebilirsiniz. Bir harfa tek başına stroke verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tasarlarsınız. İstediğiniz yolda hareket etmesini sağlarsınız bu araçlarınızla ve bunu açarsanız da şu son noktayı da ayarladıktan sonra gidiş dönüş sağlayabilirsiniz mesela. Şu anda son noktamız çok uzak olduğu için gösteremedim tam olarak. Bakın son noktamızı başa getirdikten sonra bu şekilde oluyor. Evet, bu aracımız bu şekilde. İşte intro ve giriş videoları için kullanılır. İyi motion grafikler yapabilirsiniz. Benim amacım sadece bu aracı göstermekti. İşte tasarımı sizden olsun. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kendinize iyi bakın.